Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok heyecanlıyım. Annem bana hediye almış, sürpriz almış, yani hediye almış. Bugün onu açacağım. Kargo ile geldi ve çok heyecanlandım. Ve dersin 5 dakika var başlamasına. Hemen yetiştirmem lazım. Gördüğünüz gibi kargom burada. Kargom da. Bakalım neler var. Açacağım şimdi bunu. Başlayalım, açalım. Şunu şuraya. Çok heyecanlıyım. Kitap falan bahsediyordu ama bakalım. Ah, elim çok acıdı. Makas varken ben niye bununla uğraşıyorum? <laughs> Makas. Elime yapıştı. Ha. Çek. Arkadaşlar. Böyle kitaplar burada. Şermin Yaşar'ın kitaplarını sipariş ettim. Çok seviyorum Şermin Yaşar'ı. Kitaplarını. Yazar çok iyi bir yazar. Öncelikle bana çok güzel bir kitapçık ve ayraç göndermişler. Oku. Var. Burada çok güzel bir dergi var ama bu dergi anlayamadım nasıl bir dergi olduğunu. Öyle bir dergi yollamışlar. Şimdi asıl gelelim kitapçıklarımıza. Allah. Heh. Babaannem geri döndü. Şöyle kitap. İçlerine bakmak istiyorum. Yani içlerini çok merak. Aa, içleri çok güzel. Böyle bir şey. Etkinliksiz ama. Geçenki kitaplarım etkinlikliydi. Bu neymiş? Aa, gelirken ekmek al. Gerçekten çok güzel. Ama yazıları çok inceymiş ya. Ben bunu böyle yazıları çok ince. Okurum işte. Lütfen. Bu arada kitabı nereden aldığımı söyleyeceğim. BKM kitaptan. Oh ne ala memleket diyor. Şöyle bir kitap. İçlerine bakmak isterim. Aa, güzelmiş içleri. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar benim okuduğum kitabın bir değişiğine benziyor. Abartma tozunun ikincisi çıkmış gibi ama değil. Bu ne? Şermin Yaşar. Cebimdeki mandalina ağaçları. Ama bu biraz değişik gerçekten. Ha, bu Arda'ya göre bir kitap, kardeşime göre. Bunu ben okuyamam diye düşünüyorum ama okurum yani. Şimdi asıl gelelim <laughs> güzel. Şimdi bir dakika, şunları atalım. Evet arkadaşlar, saate bakmam gerekiyor. 18 için. Böyle bir şey, lamba, kesin lamba. Kitap okuma lambası diye geçiyor.
Arkadaşlar. Uy, çok güzel. Kitabın arasına da koyabiliyormuşuz da şeyimize de. Sarı geldi. Ay pembe de olsa güzel olurmuş. Bu arada bu gerçekten müthiş bir şey. Şurada düğmesi var. Arkadaşlar. <laughs> Şöyle koyabiliyor musunuz? Bu Allah işte. Bunu kitabınızın şeyine koyacaksınız. Bir saniye gösteriyorum. Bir kitap aldım mesela. Şu en arkasına takıyorsunuz. Şöyle. Ha, taktınız ya. Şöyle. Bunu çeviriyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Kitabınızı öyle işte okurken okuyorsunuz işte öyle. İster şöyle çevirebilirsiniz. Aferin Rocco. Reggio. Gerçekten müthiş. Ben bunu biraz büyük zannettim ama büyük değilmiş anlaşılan. Bir şey göstermek istiyorum. Bir saniye ya, gösteremedim. Burada da benim kitabıcıklarım var. Şuraya astım yani, gerçekten müthiş. Ben bu telefonla asarım arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. Unuttum. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Allah, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok beğendim bunları. Ay. Çok beğendim. Gerçekten müthiş. Arkasında düğme böyle. Görüşürüz.